Kim şaşırdı? Şaşırmaz bağlamacı. Niye şaşırsın? Bağlamacının şaşırmasının yani tek bir sebebi olabilir. Biz şaşırtabiliriz onları. Ankara, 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 tüm teke, tüm teke. Ötme bülbül nasıl? Düm teke düm tek. Beş sekiz değil, düz. Ötme bülbül ötme, şen değil bağım. Ama Haydar Haydar öyledir. Dandararam dan dan, randararam dan dan, randararam dan dan, randararam dan dan. Şimdi ötme bülbül, düm teke düm tek. Haydar Haydar, düm teke düm tek, es, düm teke düm tek, es. O.
Ee, size göre ben düzenleme yazacağım. Çok keyif alacaksınız. Yani çok ayrı bir sahne deneyimi olacak.
Son, iki.